Bir tane domates, biber, karabiber, tuz bilmem ne.
Omuzlarım.
Hı. Sen bir dolma baharı dolma baharı dedin.
Ondan sonra oturduk. Koyamadık, yok.
Yeni bahar olmasın o. Ama o
Yeni baharda olur işte. Dolma baharı yeni bahar.
yeni bahar diye var ama dolma baharı diye duymadım.
Yok, yok.
Yeni bahar, dolma baharı demekmiş zaten.
He, aynı.
Öyle miymiş?
Evet.
Evet.
Ha.
Yok şokta.
Evet.
İşte 101'e yarım ya da bu akşamüstü gidelim.
Bakayım anne.
He. Ha, yarın işim varsa gitmeden bari bana yine yaparız çünkü.
Yeter. Beni rahat bırak.
Bayramda gidecekler, yine getirecek yaprak.
Ne? Hmm.
Ha, o kendi memleketinden mi getiriyor?
Bunlar Manisa'dan, memleketinden getiriyor.
Hı. Şu an zaten yapraklar da taze taze hep böyle görüyorum asmalar filan.
He, he. İşte
Kendi yaptığın şeyden mi?
nereden? Aydın bize
Kendin yoğurdundan mı ayran?
Allah kendi yoğurdumdan.
Ha, onu da içelim, biraz hararet bastı.
<laughs> Çok baharatlı. <laughs> Baharatlanma.
Yiyemedin mi?
Yedim bir taneyi de ayrana bıraktım. Dedim ki o da öyle. <laughs>
Tamam.
Bak çok güzel.
Çok teşekkür ederim.
Dur sana da koyuyorum.
Bana da koy, çok hararet.
Oğlu da ayrı kalmasın aman oğlu da.
Ama zayıflamasın.
Hararetlen.
<laughs> Çok bu da ya.
<laughs> Diyetteyim. Yarım, ay yarım koy. Diyetteyim.
Olsun. Yarısını iç.
Diyetteyim anne.
Tamam.
Oo, çok da güzel ayran.
Ah, hiç tuzu yok.
Oh, koymuyorum.
Kızım.
Ben olmadım.
Sen tuz sevmiyorsun diye vereyim mi üstüne sür?
Yok.
Tamam yap.
Elinize sağlık anne. Çok güzel olmuş.
Ben yapmadım ki.